Nerede oğlum?
Oğlum ekonomi o kadar kötü mü?
Ha.
Maalesef.
<laughs>
Fark etmez.
Aha mevzu. Aha.
Pek.
Lan!
Beyler.
Çizik. Roket atacak, ayrılın.
Onun
Öldürdüm.
arkamızda arkamızda.
Nerede Yunan piçi?
Yok ediyorum beyler, yok ettim, yok ettim. Yok ettim.
Aferin.
Kanka.
Tere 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 tere.
Oo. Ya ileride RPG var.
Amına koyayım. İleride ne oluyor lan? Amper duruyor benim amına koyayım.
Ha pardon.
Gir lan, gir oğlum. Öyle öyle değil, öyle değil.
Öyle değil.
<laughs> Mükemmel.
Kim götümü elledi benim?
Böyle bir giriş olamaz ya.
Arabistan'a girmişiz oğlum, sür sür.
Kaç kaç.
Lan niye şoför kimse yok?
Amına koyayım.
Oğlum niye kimse sürmüyor arabayı?
Kanka araba patlayacak çünkü ben çıktım.
Amına koyayım.
Baskın basanındır oğlum. Ben kaçıyorum.
Görkem hayattayız Görkem.
Kaçıyorum. Kaçıyorum ben kaçıyorum.
Lan hayatta nasıl kaldık biz?
Adamlar bas.
Ananı satayım büyük yemiş.
Lan.
Beyler götüm başım sikiliyor şu an. <laughs> Bir dakika dur.
Oğlum ne oldu burada? Bir daha demin buradaydınız siz.
Kanka.
Abi şu an
Sus sikeceğim Görkem.
Bir dakika. Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
gel.
Selam Amerikan dölleri.
Lan altımızdaki yer full mermi geçiriyorsun.
Nerede lan adamlar? Oğlum çok zor lan vurması. Benim şey ben.
<laughs>
Oğlum bu adam hala ölmedi mi?
Öldü okey.
Güzel bir yere park et. Yukarıdan adamların gelemeyeceği. Bak bak orada var jet uçaklarının olduğu yer. Hayır oraya değil. Oraya yapma, oraya yapma. Jet uçakları var sağda bak.
Nerede oğlum?
Sağa sağa bak.
Göremedim hala. Ha şurada.
Bak şurada.
Oğlum oraya merdivenle çıkılıyor lan.
<laughs>
Onun
Ya al işte. Koy bas gaza.
Öldük oğlum öldük.
ölmedim lan.
Abi en sevdiğim şey karayolları. Ben bundan sonra karayolları.
Ya.
Amına koyayım.